Evet, 167 gram patos. Bunu dünkü Gold'den 30 lira hediye kampanyasında normal Getir'de getirme ücreti de vardı. Onun için 30 lira net kazanç kalsın diye. Bunu aslında biz 5.85'e almıştık dün. Aldığımız başka kampanyalı ürünler de vardı. Gene böyle. Ve piyasa fiyatına maden suyu alarak 50 liraya doldurmuştuk. Bu hafta devam ediyor o kampanya. 50 liraya 30 liralık golf ürünleri. Yani biz Madagaskar rüyası aldık az önce. Yemek nasip oldu. O da gerçekten güzeldi. Madagaskar rüyası da güzeldi. Dünkü alışverişim zaten videomuzda mevcut. Eğer örnek olarak değerlendirmek isteyenler varsa o alışverişi değerlendirebilirler. Bu arada Getir'de bir sorun var. Uygulamadan özellikle Getir 81'e gitti ama yorumlar geliyor. Direkt giriş yapılmıyor uygulamada. Böyle bir sorun var. Ben de uygulamadan çıktım, tekrar giremiyorum. Normal Google'dan giriyorum. Google'dan girebilirsiniz. Uygulama kadar kullanışlı değil ama çok da sıkıntı vermiyor. Evet, açalım bakalım. Burada tabii şanslı çark 31 Ocak'a kadar bu paketler geçerliymiş. 31 Ocak'a kadar çarkı çevirebiliyoruz. Yani 1 GB, 4 GB, Fizi, Gold hepsi burada indirim herhalde. 100 MB, 500 MB. Buradan kazanmak mümkün herhalde, herkes internet kazanmak isteyecektir büyük ihtimalle. Açtık. Ben bakalım neymiş bu. Patos'un acılı olan mıydı bu? Acı kırmızı biber aromalı. Evet. Bayağı bir acıdır herhalde. Bakalım şimdi ağzımızın yüzümüzün şekli değişirse. Tatlı bir acı, o kadar da değil ama 3-4 tane yiyince de keser. Yani şundan 3-4 tane yersiniz. Bırakırsınız, sonra yine yersiniz. 167 gram bu. Acı haliyle 4 kişilik. 4 kişi bir seferde bitireceğini de düşünmüyorum. Dün Getir'de 5.85'ti bu. Sesimi de değiştirdi acı. Evet. Şimdi çekiliş hakkı burada. Tabi bu çekilişi biz ayrı bundan sonraki videoda çekeceğiz mecburen. Ekran kaydıyla alıyoruz bu görüntüleri.
Evet, bu arada geçen yazdı sanırım. Şifreyi bir yazdım. Şifre daha önce denenmiş diyor. Demek ki bir kişi rastgele şifreleri deneye deneye bulmuş. Bu da var yani burada 4, 8, 12 basamaklı harfler W dahil rakamlar var. Normalde tutturmak çok zor. Ama tutturmuş. Sağlık olsun dedik, ne yapalım. Bizim yerimize çevirmiş. Kazanmış. Yoksa daha önce bu numara kullanıldı diyor. İçinden ben yeni çıkardım. Ben kullanmadığıma göre. Şimdi açmayacağız bunu. Bir dahaki videoda. Zaten az önce şifreyi belki de gösterdik ama biz birazdan bunu hemen yapacağız. Gerçi internetimiz bizim Bimcell şu günlerde 15 GB 43 lira dolduramıyoruz. Bimcell'e şey de gelmiş. Türk Telekom neydi onunki? Türk Telekom'da haftalık şey var ya, gigabyte falan çıkıyor. O da gelmiş ama oradan, fakat Türk Telekom'da hep dakika çıkıyor. Evet. Şimdi patosu denedik. Son bir tane daha yiyelim. Bitirelim bu videoyu. Yani şöyle güzel böyle yuvarlamışlar. Zaten acıları gözüküyor şurada. Yani makine işi olunca aynı oluyor ya. Makine işi olunca hepsi birbirine benziyor yani. Acılar bile çizgi çizgi çıkıyor. Makine işi. <laughs> Elde yapsanız böyle homojen dağıtamazsınız. Kıtır kıtır çok güzel bir acı. Herhalde mısır. Patates değil, mısır. Mısır'a da yakışıyor acı. Evet, videomuz bu kadar.